Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda G T A San Andreas'te yüzde yüz save videosunu çekiyoruz. İlk şöyle biz G T A San Andreas'e girelim. Çünkü ilk bir şey yapacağız G T A San Andreas'in içinde. Ondan sonra save dosyasını da içine atacağız arkadaşlar. Şey, G T A San Andreas zaten anlatmama gerek yok, göreceksiniz. Şöyle ilerleyelim. Arkadaşlar, G T A San Andreas'ı zaten oldular bilir. Yani daha ne diyelim biz. Burada save yapmadık. Elimiz alışmış arkadaşlar. İlk şöyle ama ilk New Game'em direkt başlamanız gerek ki yoksa sayılmaz. Yaptığınız hiçbir şey. Direkt New Game en baştan başlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi göstereceğim size. Buraları geçin arkadaşlar. Buralar önemli değil. Arkadaşlar, ben de şöyle bir mod vardı. Bir dakika, şuradan ben bir tane bir sevdiğim bir tane araba var arkadaşlar, onu alayım. Hemen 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 hemen. Evet, aldım arabamı. Tamam. Ben şöyle bir ayarımı da yapayım. Ne taraftaydı la o? Bir dakika bakayım hemen. Evet arkadaşlar, bu evi hemen alacaksınız ilk önce. Bu evi hemen ilk önce alın. Bu evi siz bir hemen alın arkadaşlar. Evet, biz hemen şuradan şu evi bir alalım. Evet, şimdi arkadaşlar siz ilk şuraya girip hemen bunu almanız lazım ki ilkten. Şimdi arkadaşlar buraya gireceksiniz eve. Sonra bunu hemen ama ilk başa kaydetmeniz lazım. Bunu gidip ilk, ilk başa kaydediyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra çıkalım evden. Evet arkadaşlar, şimdi buradan oyunda şu an işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi geliyorsunuz buraya. Bu bilgisayar. O yüklediğimiz şeyi biz hemen şuradan çıkaralım. O yüklediğimiz şeyi hemen buradan çıkardık. Ondan sonra bir daha girecektim oraya. Ben niye çıktım ya? Ondan sonra neredeydi o? Belgelerdeydi. G T A San Andreas User Files. Bulursun zaten. Ondan sonra bunun içinden de açıyoruz. Ondan sonra bunu bunun içine atıyoruz arkadaşlar. Çok kolay. Bu kadar.
Şimdi bunu kapatalım. Şimdi olmuş mu diye, olmuş mu diye bir daha oyunumuza girelim. Arkadaşlar bu kadar yani. Kesin olacaktır. Zaten altta linkini de koyarım. Arkadaşlar oradan indirirsiniz. Evet. Bakalım olmuş mu? Yani kesin olacak da. Aşağıya ben size linkini de bırakırım arkadaşlar. Oradan indirip yapabilirsiniz. Bakın end of line yazıyor. Şimdi girelim hemen oyunumuza. Bakalım olmuş mu? Kusura bakmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan başladık. Şimdi ben size bir haritayı falan her yeri göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi bir de şuradan gelin bir haritaya bakalım. Evet. Sevgili mevgili her şey açılmış arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.